Ben böyle bir jöle yemek istiyorum. Bana yapın onu. Tamamdır. Harika, yaparım. Jöle yapmak mı? Ah, benim fantam var. Kapağı açacağım. Ay, biraz sıkı açılıyor. Ah, o kadar da büyük bir şişe ki kapağını da açamıyorum. Hadi. Aa, olmadı, bana öyle gelmiş. Aha, bir fikrim var. Lütfen tutsana şunu. İşte böyle biraz daha. Aa, her şey dökülmeden onu geri ver. Ve teşekkürler tabii ki. Deneyelim. Aa, hepsini içme Emmacığım. Ay, Fanta müthişmiş ama jöle ihtiyacımız var. Bal ekleyeceğim içine. Ah, leziz. Mutlaka denemeliyim. Evet. Ay, çok tatlı. Biraz daha yiyeceğim. Şişeye doldur. Aa, tabii tabii şöyle birazcık daha. Ne kadar tatlı yedin ya. Evet. Gerçi hayır, bitirmemiz gerekiyor. Hadi. Dökül işte bir damla. Ay, tamam, her şey bitti. Bir şeyler düşünmem gerekiyor. Aa, bir fikrim var. Nereye gidiyorsun? Evet, tam gereken. Sevgili arılar, şimdi sizden balı bir kovaya alacağım. Aa, aa, ay, ne yapıyorsunuz? Neden bu kadar kızıyorsunuz? Buraya neden geldiniz? Aa, sadece balınıza ihtiyacım vardı. Zar zor kaçtım. Ay, tamamdır, şimdi bende gerçek bal var. O kadar çok var ki ve ne kadar lezzetli. Tamamdır, tam gereken birazcık. Şimdi dolduracağım ve kapağı kapatacağım. İyice sallamamız gerekiyor. <laughs> Tamam. Aa, ne yapmalıyım sonra? Aa, tabii ya, buzdolabına da koymalıyım. İşte böyle. Şimdi geriye kalan tek şey beklemek. Her şey yerinde. Güzel bir örümceğim var. Muhteşem bir hamam böceğim de var. Hmm, pelin ağacının bir dalı ve sihirli bir tüy. Lezzetli yemekler için inanılmaz bir hap. Ve tabii ki sihirli bir iksir. Bu mega büyülü bir jöle olacak. Ama kalamar dokunuşlarını olmadan da olmaz. Onlar tat için gerekli. Şimdi her şeyi karıştıracağız ve hazır olacak müthiş bir jöle. Cadıların parmaklarını yersin. Ben Hubba Bubba'yı alacağım. Bu çok lezzetli. Ne kadar güzel, lezzetli, uzun bir sakız. Tam gereken. Daha büyük karıştırıcıya koyacağım. Sonuna kadar dolduracağım. İşte böyle karıştıracağım.
En iyi balı alacağım. Hmm, tam gereken. Mutlaka balla karıştıralım. İşte böyle. Ve muhteşem sakız gibi Hubba Bubba jölesi ortaya çıktı. Buna kesinlikle bayılacak. Evet. Şimdi hepsini şişeye dökeceğim. Dikkatlice. Ve sonra güzelce soğutuyoruz. Baksanıza, buz gibi oldu neredeyse. Benim jölem en lezzetlisi olacak. Şık görünüm, unutulmaz tatlar. Ve tabii ki biraz parıltı ekleyeceğim. Sihirli soğutma parıltıları. Daha iyi ne olabilir ki? Sanırım artık hazır. Vay canına, ne kadar soğuk. Kocaman bir jöle şişesi, bakın. Ay, neredeyse yaptım. Vay canına, nereden başlasam? Bu maviyi seve seve deneyeceğim. Ne renk ama? Vay canına. Evet, bu çok lezzetli. Aa, ama bu ne? Arı mı? Ne kadar tuhaf. Başka bir şey denemeliyiz. İşte bu pembe iştah açıcı görünüyor. Aa, ne kadar lezzetli. Nefis. Ayrıca baloncuk da yapabilirim ve çok eğlenceli. Üçüncü seçeneği deneyeceğim. Biraz daha açıcı değil ama yine de şu gözleriyle olanı deneyeceğim. Tamam, bu tamamen. Ah, ah, ıy! Bana ne oluyor böyle? Hayır, onu içmeyeceğim. İşte bu en iyisi. Hayır. Ben harikaydım. Ben istiyorum. Lollipop istiyorum. İşte böyle güzel olsun. Hı, ne yapacağımı biliyorum. Kuklaları alacağım. Daha doğrusu sadece bir parçasını ellerine ayıracağım. Şimdi kazan. Sobayı ısıtacağım. Daha fazla şeker, su, her şeyi karıştırıyorum. Tabii ki şekerim çok lezzetli olacak siyah renkte. Muhteşem bir lollipop çıkacak. Gıda boyasını ekledik ve karıştırıyoruz. Müthiş olacak. Bu sıvıyı bardağa dökeceğim. Şimdi de o eli koyacağım. Hazır lollipopu çıkarıyoruz. İşte bu. Tam gereken. Ellerinde yanmış şeker sanki bir elbisenin kolları. Ne düşünsem? Aa, kaşık işe yarar. Ona şeker serpeceğim. Ve daha fazlasına ihtiyacım var. Brülörü kullanacağım. Bu çok daha hızlı olacak. Bu tamamen kızartılmış artık. Ay, ama biraz fazla olmuş. Deneyelim.
Ay, çok sıcak. Dilim. Soğutmaya çalış. Katılıyorum. Ay, buzdolabı nerede? Bir süreliğine buraya bırakacağım. Daha iyi olur. Ah, harika. Bu kırmızı şurubun içine şeker ekleyeceğim. Ne kadar lezzetli bir şekerim oluyor. Mükemmel. Biraz karıştırmak kaldı. Evet, işte şimdi hazır. İşte böyle bir sosis aldım. Ve şimdi onu yoğurabilirim. Hmm, evet, bellissimo. Beyaz rengi eklemek kaldı. İki tanesini yapıştırıp inanılmaz bir şeker yapacağım. İşte böyle bir çubuk gibi oluyor. Harika, ben dahice bir aşçıyım. Ee, lollipopum nerede? Aa, hazır olup olmadığını merak ediyorum. Aa, ay, kop kopmuyor artık. Ay, of, aman tanrım, çok acı vericiydi. İşte bu, başardım. Bakın nasıl şekerim var. Vay canına, ne seçenek ama. Bu ne? Ay, tatsız kokuyor. Ay, tabii ki denemeyeceğim de. Bu çok garip bir şey. Hmm, ama güzel kokuyor. Hmm, tadı hiç de fena değil. Ne? Neden oyuncağımın elini kırdı? Korkunç. Aa, bu lollipopu mutlaka denemeliyim. Ne kadar güzel bir lollipop. Oh, mis. İşte bu en iyisi.
İşte böyle. İşimden hiç şüphem yoktu.
<laughs> Bu şey her zaman onun omzunda mı? Hmm, ne pişirecekler acaba? Tabii ya, böyle bir pasta yapabilir misiniz? Çok kolay, bununla başa çıkabilirim. Un ve süt lazım. Şimdi iki yumurtayı kıralım. Tereyağını, tabii ki de şekeri alıp hepsini karıştırıyoruz. Harika bir hamur çıkıyor. Değil mi Wednesday? Şey, harekete geç. Önce unu. Evet, kaseye. Sonra sütü. Yumurtayı kır. Ah, evet, şekeri de unutma. Şimdi her şeyi iyice karıştır. Ben de kendimden bir şey ekleyeceğim.
Evet, bu kesinlikle çok daha iyi. Aferin şey.
El onun için her şeyi hazırladı. Ne var ya bunda? Tamam, ben kendini topla, pişirmelisin. Kekleri alıp onlardan ilk katmanı yapacağım. Şimdi krem şantiyle kaplayacağım. Bir kat daha küçük kekler ve daha fazla krem şantiyle kaplayacağım. Ne kadar güzel. Çok lezzetli. Peki El orada ne yapıyor?
Tamamdır. Pastam neredeyse hazır. Şey nerede? Onu kimse görmedi mi? Neyse, pastayı ben hallederim. Bıçağım nerede? İşte burada. Fazlalıktan kurtulalım. En azından şey bana hazırladı. Biraz buraya, biraz oraya. Ve doğrudan gerçek beyin. Hoşuma gitti. Tam gereken. Ee, evet, korkunç. Tamam neyse. Pasta kendisini hazırlayamaz. İkinci katı yapmanın zamanı geldi. Kekler kremiyle kaplayacağım ve şimdi bir spatula ile düzelteceğim. Dümdüz olsun. Harika. Görünüşe göre pastanın süsleri eksik. Şimdi bunu düzelteceğiz. Kalıpları sütlü çikolatayla kaplayacağım ve sıvı nitrojenin daha çabuk donması için tam gereken. Şimdi çikolata ve tabii ki fındık ekleyeceğim. Birkaç hareket ve gerçek bir M and M's oldu. Büyük olanlarla buraya, bir küçük olanları da üstüne serpeceğim. Evet, pastam hazır. Kendimi açtım. Öyle değil mi Wednesday? Çok şeker. Ama kendimkine biraz kan ekleyeceğim. Evet, daha fazla. Peki gözler olmadan ne yaparım? Böylesi daha iyi.
Peach gökkuşağını çok seviyor. Bu yüzden onu da ekleyeceğim. Güzel pasta. Vay canına Wednesday. Ha, pasta canlı gibi görünüyor.
Tabii ki canlı. Bu beyin. Hadi deneyelim. Vay canına, bu kocaman bir M and M's pastası. Bu beyin mi? Evet, benim pastasıyla başlasam iyi olur. Bunlar sadece krem şanti ve kekler. Lezzetli de ama pasta değil tabii. Tamam, şimdi şeften pasta. Vay canına, ne kadar büyük bir şeker. O derecesine lezzetli. Ve pasta daha da lezzetli bence. Vay be Betty. Sanırım Wednesday'in pastasını denemenin zamanı geldi. Umarım bu gerçek kan değildir. Dur bir dakika. Bu çilek şurubu. Bunlar da doldurulmuş jelibon gözler. Çok lezzetli.
Vay canına, pasta çok lezzetli. Wednesday bu sefer. Duramıyorum. Ee, tebrikler Wednesday. Ben buna bayıldım. Bir dakika. Hareket mi ediyor? Bu insan eli mi? Aa, yardım edin. O benim kafamda, biri onu indirsin. Aha, sen buradasın şey.
Orada ne var?
Hmm, böyle de olur. Makarna istiyorum.
Noodle mu? Tamam, bunda sorun yok. Hızlı hazırlanan noodle var ya. Kapağı açacağım. Baharatları oraya dökeceğim ve suyu ısıtacağım. İşte bu kadar. Orada ne var? Ha, korkunç. Tabağa iğrenç larvaları döktü. Wednesday sanırım Paige bundan pek hoşlanmayacak. Bırak ben çöpe atayım.
Siz çok yumuşaksınız. Tamam. Ona makarna yapacağım. Sadece jöle karışımına su ve biraz kırmızı gıda boyası ekleyeceğim. Karıştırıyoruz. Şimdi budayıcım bana yardım edecek. Bardaktaki tüplerden fazlalığı keseceğim ve oraya hamur dökeceğim. Oraya kurabiyelerini ayıracağım. Kimsenin görmediği halde yapabileceğim hiçbir şey yok. Krem gerçekten çok lezzetli. Şimdi kurabiyelerden bir kırıntı yapacağım. Ve üstüne jelibonlu larvalarımı yayacağım. İşte size spagetti oldu. Harika. Üzerine koyacağım ve hazır oldu. Wednesday her zamanki gibi ben dev ev yapımı makarna yapacağım. Hazır. Şimdi onu kaynatmamız gerekiyor.
Ya eğer hazır şeyi kaynar suyla kapatabiliyorsunuzsa bu tür zorluklar neden çekiyorsunuz? Şimdi kapağı kapatalım. Kapatalım söyledim. Hey! Kapanmıyor. Tabii ya, anladım. Şimdi onu ütüyle güvenli bir şekilde eriteceğim. İşte böyle Betty.
Ay, öğrenecek bir şey olsaydı bari. Neyse, makarnam pişti. Şimdi onu yağda kızartacağım. Ay, müthiş olmuş. Biraz peynir ve ve süslemek için birkaç domates.
Müthiş resmen.
Çok fazla çaba ama benim noodle hiç de daha kötü değil. Şimdi onu açacağım. Kahretsin, güvenli bir şekilde kapattım. Ne yapacağım? Tabii ya, sadece pipeti sakız ile takacağım. Böylesi daha da kolay. Tadam! Noodle hazır.
Bizimkiler de.
Ne kadar şey yapmışsınız. En güvenli seçenekle başlayacağım. Ay, ama bu çok sert değil mi? Ne kadar kuru bu makarnalar. Hiç sevmedim. Aa, bunlar toprak içinde kurtçuklar mı? Görünüşe göre canlı değiller. Tamam, tadına bakalım. Dayan Peş, yapabilirsin. Bir dakika. Evet, bu jöle ve Oreo. Evet, bu çok lezzetli. Tamam. Bende ne var? Sanırım çatala gerek yok. Görünüşe göre kapalı bir pipetle delmek gerekiyor. Ee, bu çiğnenmiş sakız. Deneyelim. Hmm, suyu lezzetli. Ve noodle da öyle. Ben, sen kazandın. Bunu çok sevdim.
Cidden mi? Ben mi kazandım? O evet, işler böyle yapılır. O, özür dilerim. Peki şimdi ne yapacağız?
İşte böyle, evet, bakın çikolatalı kurabiye istiyorum. Bu sefer resimdeki gibi.
Ha, bu çok kolay. Burada pişirecek bir şey yok. Sadece kutudan çıkaralım. İşte böyle. Bir tanesini yiyeceğim. Harika. Peki ya diğerleri ne yapıyor? Bu sefer kaybetmeyeceğim. Un ve süt alacağım. İki yumurta. Hepsini karıştıracağım. İyice. Şimdi hamuru açmam gerekiyor. Benim için çok kolay bir iş. En sevdiğim oklavayı boşuna getirmedim. Gelecekteki kurabiyeleri bir kalıpla keseceğim. Birkaç ayrı şekillerde olsun. Kalıp asla hayal kırıklığına uğratmaz beni. Ay çok güzel. Iı. Wednesday, ne yapıyorsun yine? Sadece hamur için giyotin. Onu parçalara ayırmalıyım. Şimdi bu sosislere parmakları şekline veriyoruz. Ve tırnaksız parmak olmaz. Onları bir fırın tepsisine koyacağım. Ve şeker, su ve gıda boyasından krema yapacağım. Ve tabii ki yeşil olacak.
Her şeyi iyice karıştırıyorum. Ve fırçayla parmaklarımızı kaplıyoruz. Tamam, kızartmanın zamanı geldi. Kabloları bağlıyorum. Işık olsun. Evet. İşte hazırlar. Yemeklerim nasıl Betty? Ha, alışılmadık bir şey. Kurabiyelerim de pişti zaten. İşte şimdi onları çikolatayla kaplamalıyız. Ama benim renklerim de aynı şekiller kadar. Onları birbirinin üstüne koymam gerekiyor ve burger kurabiyem hazır. Ah, müthiş olmuş. Ay, korkunç.
Yo, çok yavaşsınız. Ben çoktan her şeyi hazırladım. Hayır. Tüm kurabiyeleri nereye gitti? Yedim mi onları? Buldum. Tostu kızartacağım. Beyaz çikolatalı bir ezme alacağım. Ah, ne güzel bir koku. Ay. Hayır, tostlar yandı. Tamam, neyse. Sadece çikolatayla kaplayıp ezeceğim. İşte Oreo gibi. Ya hiç benzemiyor. Fazlasını yiyeceğim. İşte bu, böylesi daha iyi.
Ay, bu benim için bile iğrenç. Tamam, dene Paige.
Vay canına, bu sefer gerçekten çok uğraştınız.
Ee, ben hariç. Bu ne ya?
Benden önce bunu birisi mi yedi?
Ay, akıyor saniye içinde.
Teşekkürler, yemeyeceğim şunu.
Sırada ne var? Hmm, belki bu cadı parmakları. İyi görünüyor. Ve hatta tadı çok güzel.
Çok lezzetli, duramıyorum. Pekala, şimdi bu hamburger. Kaç tane farklı kurabiye var? Tıpkı gerçek bir hamburger gibi. Aa, çöreği leziz. Hepsini bir kere de deneyeceğim. Hmm, çıtır çıtır ve çikolatalı. Bu kurabiyeye bayıldım. Betty, kendini aştın, zafer senin.
<laughs> Gerçekten mi? Nihayet. Ay sonunda oldu. Oley.